Bunlar ne güzel fotoğraflar olmuş. Ne güzel çıkmışız ya.
Aa, güzel çekerim ben. Anlıyorum bu işten.
Ellerine sağlık.
Helal olsun be.
Ah, sana verdiğim hareketi görüyorsun değil mi? Nasıl? Nasıl?
En iyisi olmuş.
En iyisi o. Bakış da güzel olmuş. Hadi anlıyor musun bu işten ha? Sen biraz Photoshop mu yapsan?
Ayşen, çok iyi iş çıkardık değil mi? Bence biz çok güzel bir ekip olduk.
Evet, baksana herkes canla başla çalışıyordu.
Herkese demiyorum Ayşen. Senle benden bahsediyorum. Olanlardan bahsediyorum.
Ateş, bence sen olanı biteni unut. Tamam mı? Yani anın etkisiyle yaşanmış bir şeyin peşine bu kadar düşme.
Anın etkisi mi?
Evet. Üstelik bir daha asla tekrarlanmayacak bir şey. Gerçek bile değildi ya.
Gerçek değil mi? Ayşen, sen benim kollarımdaydın. Dudaklarımda, ruhumda, bedenimdeydin Ayşen. Nasıl gerçek değil dersin?
Ateş, susar mısın? Saçmalıyorsun.
E hadi ama o. Hadi ama çocuklar ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ben burada çekim için bekliyorum. Siz lak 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 lak. Ne oluyor Ayşe?
Tel yapıyorum abla.
Ama hızlı terle bebişim, böyle olmaz yani, bitmez. Sen de git karına söyle o kadar süslenmesin ya. Kuş mu konduruyor Allah aşkına, gelsin bekliyorum burada. Ha?
Tamam, ben gideyim bir haber vereyim.
Hadi be. Hadi bir koşu. Hadi bakalım. Çok yavaşlar çok. Ah, böyle olmaz. Yenilerini almak lazım. Bana yeni mankenler lazım.
Kayınço çayın var mı ya?
Var Celo. Hayırdır, evde yapmıyorlar mı?
Ya arkadaş ev kalkmış yürüyor ya. Mutfakta adım atacak yer yok. Bahçe desen bir yandan fotoğraf çekiyorlar, bir yandan bilgisayarı yüklüyorlar. Yani her yer her yerde.
Hayırdır, niye?
Bir internete el atmadıkları kalmıştı, onu da atıyorlar şimdi. İnternetten satış mı yapacaklarmış, bir site mi açmışlar, ne öyle bir şeymiş ya.
E iyi işte. Çocuklara dokunma sen. Her şey internette yürüyor artık. Mezat bile orada yürüyor.
Ya internetten mezat mı olur ya sen de?
Ya gerçekten orada yürüyor. Hatta söyleyeyim çocuklara benim buradan birkaç şey de satsınlar.
Yapma ya. Öyle diyorsun yani.
Tabii her şey internette artık. Ben site kurdurtacaktım. E çocuklar yapmış, artık gerek yok.
Tamam söylerim.
Aa, merhaba, ben Ateş'e bakmıştım.
O evde Gülriz Hanımcığım.
Celal Bey, benim sizinle de konuşmak istediğim şeyler var zaten. Dışarıda konuşabilir miyiz biraz?
Siz gelin, ben çıkarım.
Emin. Nereye kalkıyorsun ya bekle. Bizim birbirimizden gizlimiz saklımız yok hanımefendiciğim. Buyurun siz de oturun. Buyurun. Otursana oğlum.
Çay içer misiniz?
Aa yok, teşekkür ederim. Ee, ben zaten çok da vaktinizi almayacağım. Yani lafa nasıl gireceğimi de bilmiyorum şu an ama.
Gülriz Hanım, dilerseniz ben size yardımcı olayım. Siz yormayın boşuna kendinizi. Efendim biz ne sizin yardımınızı kabul edeceğiz ne de Ateş eve dönsün diye kılımızı kıpırdatacağız.
Celal Bey, zabıta meselesini biliyorsunuz.
Gayet iyi biliyoruz. Çok iyi de atlattık çok şükür. Yani neden? Çünkü bizim böyle bir gizlimiz, saklımız, alıvere dalaveremiz yok. Yani şimdi dava da açıyoruz zaten. Artık ucu abinize dokunur, dokunmaz bilemeyiz.
Dokunmaz Celal Bey. Ucu abime dokunmaz. Bütün olan bitenin her şeyi ucu gelir size dokunur, abime dokunmaz.
Neden?
Neden? Çünkü o gece polisler eve geldiğinde siz de oradaydınız. Hı. İşte dolayısıyla abim onun sizin şikayet ettiğinizi düşünüyor.
Düşünürse düşünsün Gülriz Hanım. Ne yapalım yani? Bu saatten sonra Asaf Avcı'yla mı uğraşalım? Ondan mı korkalım?
Emin, sakin ol. Gülriz Hanım, siz bizden ne istiyorsunuz? Açıkça söylesenize.
Vallahi Ateş'in inadı bırakıp bir an önce eve dönmesi lazım. Yoksa bu iş çığırından çıkacak.
Gülriz Hanım, bakın daha önce de söyledim, bir daha söyleyeyim. Kimse kimseyi burada zorla tutmuyor. Ateş burada mutlu olmasaydı, burada huzurlu olmasaydı şu anda bu konuşmayı yapmazdık. Öyle değil mi?
Ateş bu mahalleyi çok seviyor. Ve babasının yaptıklarını telafi etmek için, onun ayıbını örtbas etmek için de bütün esnafın belediye olan borcunu son kuruşuna kadar kendisi bizzat ödedi.
Nasıl, nasıl ödedi? Ateş'in parası yoktu ki.
Yarış ayarlamış.
Yarış ayarlamış. Ah, Ateş. Ee, neyse kusura bakmayın, ben sizin vaktinizi aldım.
Stop.
Yani illa benim içimi yakacaksın, illa aklım sende kalacak.
Ya gerçek aşksan?